Selam yakışıklı, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Arkadaşlar bugün hayatımda ilk defa League of Legends'ta Clash turnuvasına katıldım. Daha önce hiç katılıp deneyimleme şansım olmamıştı ve gerçekten çok heyecan verici, e, nefes kesen bir mücadele. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Clash içerisinde çok fazla eğlendim ve e, sabahleyin on buçukta yatıp editi bitirip videoyu yükler yüklemez e, uyuduğum için öğlen dört gibi uyandığımda tam böyle daha kendime gelememiştim. E, videonun başında ve sonunda giriş ve çıkış yok. E, zaten kaydı açıp böyle e, öğretici video tarzında değil de benden bayağı da Shaco istediğiniz için hem böyle beş ve beş güzel bir takım oyunu hem de Shaco'yu e, early'de nasıl bir e, domine etme stili var bu tarz oyunlarda onu göstermek istedim sizlere. Umarım video hoşunuza gider. Umarım keyifle izlersiniz. Bence çok güzel bir maç oldu. Bu videoya bin like geldiği zaman da ikinci maçı paylaşacağım. İkinci maçta da gerçekten mükemmel outplay'ler var. Shaco ile yaptım. E, onları da görmenizi isterim. Sizden sadece tek isteğim ikinci maç için bin like atmanız. Videoyu beğenirseniz like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın. Seviliyorsunuz. Kardeşim geri, germe gerim oldum. Bilmediğim bir ambiyans, bilmediğim ortam, ilk defa giriyorum.
Ornn mu? Topu. Aatrox'u, al Aatrox'u, direkt Aatrox alıyoruz banlamazlarsa.
Aa işte abi Jungle Trundle. Ornn var.
Abi set de alabilirim.
Oğlum Ornn'u dövmek değil ki benim olayım.
Set de alabiliriz.
Çekir uzaktan vurur.
Oğlum tank, oğlum tank olsam ne olacak? Ben gidip direkt Kai'Sa'yı tek attıktan sonra Ornn mu kesecek bizi sona kalınca?
<laughs> Haklı. Hadi hadi açıkla olacaksın hadi. Abi tabi istedikleri kadar kessinler. Ben ulti açıp zon yaptıktan sonra abi.
Değiştir abi.
Ey Zek kardeşim, şakayı gördün elin ayağına dolandı değil mi? Hadi bakayım.
Yine hangi jungle?
Hop!
Tamam.
Elayja!
Hadi ilk turdan elenmeye girdik.
<laughs> Raşit abi.
Oluyor mu lan öyle bir şey?
<laughs> Ne oluyor abi?
Evet.
Bu arada bir tane
İlk turdan elenirsek şerefsizim var ya, mental psikoloji hiçbir şey kalmaz bende ha.
söyleyeceğim.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Jungle'ları geçen sene Master bitirmiş. Mid'leri de Elmas dört bitirmiş.
Jungle geçen sene Master, midleri elmas. Güzel. Karşımda Master Jungle var. Bakalım ben gerçekten Master bir oyuncu muyum şimdi göreceğiz. Babacım let's go. Gel buraya Zek. Master tokatlayalım birazcık. Bak harekete bak. Rakip takımla konuşabiliyor muyuz? Triggerlamak istiyorum. Kardeşim korktuğundan mı
Hayır abi yasak.
Ban yiyoruz hemen.
Zek aldın? <laughs>
Yasak abi yasak.
<laughs> Vallahi hemen seri ban
Yasak kanka, ban
Yasak mı?
getirdim.
yeriz.
Nasıl yasak ya?
Ya konuşursun da reportlarlarsa ban yersin.
Ban yeriz kanka.
Allah Allah. Var mı öyle bir şey?
Clash'e direkt bakıyorlar. Kanka top side'a bakın.
Kanka müzik çalıyor.
Birine.
Sikerim bak, germe gerim oldum.
<laughs>
<laughs> Bu ne lan?
Eller soğudu mu?
<laughs> Kanka elim buz gibi, müzik niye çalıyor? Gerilim müziği koymuşlar arkaya.
Raşit elin buz gibi götün karpuz gibi kanka.
Kanka top side çık. Top side baksana Eko. Tamam sen dön kanka. Ömer. Dikkat et. Orada pusmuş olabilirler.
Şurada beklesek ya Q döner belki hemen şuraya.
Bu arada bana döneceğiniz değil mi leash için?
Döneceğiz döneceğiz kanka, bekle. Info alacağım.
Kanka farm kaçırmayın. Farm kaçırmayacak şekilde leash atın.
Yok kanka sıkıntı yok. Kanka ikisi de göstermedi. Ha, buraya top side. Red başladı adam.
Adam red başladı ona göre. Petting'i çizin kafanızda.
Tamam.
Lane'ler.
Hı, ben Maskonuş
Re
İzin vermiyorum toplama.
alacağım biraz.
Kanka ittirmeyeceğiz.
Red'ini aldı bu arada. Kuşlarını alıyor.
İttirmeyeceğiz. İttirme kanka, vurma.
Maskonuş alıyorum.
Onu alabilirsin kanka. Shaco geliyor, bekleyeceğiz. Onlar da iki olacak. Biz de iki olacağız.
Niye geri çekildi?
Beni görmediler. Girebilirim.
Ha, bekle kanka.
Bir.
Bekle. Bekle bekle.
Değil mi?
Gel gel ya. Ne yapacak bir şey yok şu an. Ne yapacağız bilmiyorum.
Gireyim mi?
Kanka bekle. Burada vuracaklar. İki olsunlar. İki olmadıkları için korkuyorlar şu an. Bak Nami'yi yakala kanka. Nami'ye Nami'ye.
Let's go lan, hadi bakayım vur.
Be.
Hadi bak.
Nice nice.
Hemen hemen maviye maviye Berk maviye Berk.
Gidiyorum gidiyorum sakin ol.
Direkt kanka direkt gel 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 gel. Gel direkt kanka hemen lid'i alalım ormandaki. Zac çünkü öyle de düşerse işi biter. Aynen mavisi duruyor.
Ha, temizle Gromp Gromp her şeyi alın kanka.
Zac mid'de gördün.
Zac mid de çok güzel. Zac'in blue'su var mı? Ölme sakın.
Ölmezsen çok iyi.
Çok iyisin çok iyisin.
Ölmedi çok iyi. Çok iyi, çok iyi.
Burada Zac'i keseceğiz bu arada. Atmıyorum çarpımı kanka.
Zac mid'de. Senin Blue'una gidecek galiba abi.
Göndermiyorum ben onu.
Bu ne lan?
İkimize birden nasıl değdirdi lan? Tamam gel kanka.
Ben öne çıktım biraz. Geri çekilsin diye.
E, Blue'mu wardla hemen. Ben bunu alıp gidiyorum buradan. Scuttle'ı alıp gideceğim. Blue'mu wardla.
Benim Blue abi.
Wardla.
Adam seni buluyor.
Tamam Zac burada değil, ben gidiyorum.
Ömer.
Tap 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 Ömer.
Ömer. Buraya dönsene Ömer.
Ömer. Ömer dön abi benim Blue'uma.
Gördüm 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 gördüm. Yürüyor.
Kanka buraya oynayacağım. Tamam oynamıyorum.
Ben gitmiş gibi yapıyorum ama gitmeyeceğim bu arada.
Kanka git. Aynen aynen aynen. Alistar göster kendini.
Abi Scuttle.
Gelecek. Bekle kanka.
Scuttle almış.
E dönsün. Bekle.
Tamam.
Bekle. Nami'yi oynayacağız tamam mı tekrar?
Scuttle aldı Scuttle.
Tamam.
Bekle bekle. Sıkıntı yok. Gelecek kanka. Buradaki canı azalınca buna vurmaya gelecek.
Görüyor mu oraya? Görüş mü attı?
Görmüyor görmüyor.
Görmüyor, tarıyorum şu anda. Girebilirim ha.
Kanka. Nami'ye gelsene gir. Çık abi.
Çok iyiyiz, çok iyiyiz abi, çok iyiyiz. Çok iyiyiz.
Önündeyim.
Çok iyiyiz, nice. Kassadin'e geliyorum, patlayacağım bu arada direkt.
Scuttle aldı. Scuttle aldı.
Girelim mi?
Kanka buna dive at. At kanka. Tamam çık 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 çık.
Tamam çıktı.
Yetişecek şu an. Nami artık yetişecek.
Tamam güzel aldık biz farmımızı.
Çok iyi abi, çok iyi. Çok iyi.
Lane'e itsene abi.
Çok iyi.
Biz burada kill aldık.
Zac'e dikkat et.
Güzel.
Top side'da abi en son gank attı onu.
O bende kalaydı iyiydi lan.
Tamam güzel, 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 güzel.
Ignite attım kanka flash atarsa diye.
Benim Blue'yu almış, problem mi? Gromp almış mı? Gromp almamış, güzel. Hemen ben burada seriden resetleneceğim şimdi.
Çıkacağız kanka.
sıfır üç Nami ne ya?
Kanka iyi vurduk ama ya.
Daha bozmadık psikolojisini, dur bekle. <laughs>
Balık hafızalı mı?
Kanka bir bot gankine bak bir bot gankine ejderi de açarız bu sefer.
Kuşlarımı da almak istiyorum. Ondan sonra tekrardan döndüğümde hiç çıkmayacağım.
Tamam.
Tamam, ben şimdi seriden resetlenip geliyorum. Çok güçlü geleceğim. iki bin üç yüzde resetleniyorum.
Kassadin çok güçlü izliyor beni.
Neden çok güçlü oldu Kassadin senin karşında öyle?
Zeki oyaladım ya, orada bir level diff attı bir tık.
O iyi olmamış. Okey. Bir tane de kontrol çektik mi tamamdır.
Kanka bu arada biz bunları keseriz iki vs.
Çok iyisin lan.
İçinden geçtim.
Vallahi helal olsun sana. Vallahi helal olsun. T P gelebilir mi toptan?
T P saklıyorum hala.
altı level olmuş onun, evet T P gelebilir bu arada.
Yok abi.
Ona göre fightlayacağız.
Ben atarım ben atarım T P.
T P'm Ornun, Orn'u attırmam ben.
Ekko'da da var T P kanka.
Orn'u attırmam ben.
Şu an farm kaçırıyor.
Gözümün önünde atamaz.
Mükemmel farm kaçırıyor şu an. İki kat farm kaçırıyor.
Tamam o zaman freeze'leyin lane'i, ben red'i alayım. E, atacağım gank'ten sonra direkt Drake'i oynayabiliriz.
Geri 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 kanka. Aynen kanka. Onu, onu planladık.
Kassadin'in T P'si yok. Biz iki T P daha avantajlıyız.
Tamam güzel.
Aynen.
Bende de T P yok şu an.
Oğlum günün ilk maçı.
Ha, tamam.
Elim hiç şey değil. Güzel.
Çık kanka. Çıkma. Geldi.
Şuraları taraya taraya yaklaşıyorum.
Tamam, flash'ını aldık.
Attım T P'yi.
Güzel T P. Orası olur mu? Oo tamam.
Tamam bunu kesiyoruz abi. T P geldi.
Gel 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 gel.
Arkaya T P geldi.
T P atıyor.
Buna, buna basıyoruz direkt.
Gel gel, devam devam, oynayacağız oynayacağız.
Buna basıyoruz.
O zaman
Kassadin de geldi.
Çıkıyoruz şimdi, çıkıyoruz.
Kanka Ornn ultiyi kaçırdı. Ona vur kanka.
Kassadin'i inceden patlıyorum. Ama çıkıyoruz buradan. Çıkıyoruz, manam yok çünkü.
Vurma vurma Murat abi.
Ama onun cana bak.
Güzel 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 güzel.
Geri geri.
Manam yok, manam yok.
Ekko oynar. Ekko oynar.
Adamsın.
Kanka bir tur geri.
Atarsa Kassadin sana bir şey atacağım. Ben mana bekliyorum bu arada.
Alistar geliyor. Alistar'ı beklesenize. Alistar bekle.
sakin ol. Bağırmadım ha.
Sen var ya adamsın. E'lik bir mana gelse de kayısı çok güzel. Hemen döndüm ben Scuttle oynayacağım. Sizde burası artık, çıkıyorum buradan. Şurada bir tane ward var.
Ben de sağlam.
Haberiniz olsun. Vallahi ince sağlık beyler, helal. Ya ne yapıyorsun ya? Gelsene bir çarp atayım şuraya. Ee, döndüm şunu aldım, güzel oldu. Tekrardan geliyorum. Bir daha bot side oynayacağım. Topa çıkmayacağım. Topta çünkü e, yani bunu düşürsek ne olur, düşürmesek ne olur.
Gerek yok abi.
Hiçbir şey fark etmez.
Haklısın abi, haklısın.
Şeye geleceğim. Drake'e geleceğim. Drake'i alalım.
Bilir miyiz?
Kanka bana şu Drake'i almama yardım edin şeysiz.
Geliyoruz.
Klonsuz.
Çık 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 kanka oradan değil.
Gideyim alameti alayım.
Geliyoruz.
Zac bot side.
Kanka.
Zac bot side. Ee, koşuyorum, takipliyorum.
Tamam.
Öldürecekler herhalde bizim oğlanı.
Yok yok ya, ben çok yanlış yerden çıktım da Zek'in orada olduğunu düşünmedim ben. Çünkü botu temizleyip gelmişti ya. Hadi oğlum. Helal ki.
Ben de arkadan Nami'yi ayıkladım.
Kanka gel gel buna gel.
Zac'in blue'su var mıydı? Kassadin bana gelebilir Zac'le beraber. O beni tırsıtıyor şu anda.
Yok kanka Blues.
Yok yok gelemez.
Ben şunun blue'sunu alacağım. Bu iyice düşsün ya oyundan.
Sana geliyorlar kanka şu an. Seri çıkman lazım. Zac top side'da.
Teknik
Tamam Zac topta.
Zac top side.
Zac top side. Gel gel.
De, direkt Drake'e başlıyorum abi.
Direkt başla. Direkt başla.
Senin Blue'ya gidecek o.
Ee, açmayacağım.
Yok yok.
Açmayacağım. Klonumu açmayacağım kanka. Ağzına girip tanklar mısın birazcık?
Gireceğim gireceğim.
Nice.
Bak burası da gank müsait.
Zac burada.
Ora free gank şu anda aynen. Birazcık alabilirim agroyu. Çık Alistar, canı çok azalmasın. Ben girdim içine. Devam et vurmaya abi. Yardımla.
Alamet alıyor olabilir.
Nice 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 nice.
Almıyor. Okey. Şuraya bir tane bırakmışım.
Ee, görüşüm yok Murat'tan, çıkıyorum. Onlar benim burada olduğumu biliyorlar, anladılar da. Bir, bir tur midi patlatıp hemen döneceğim.
Aynen. Tamam tamam sıkıntı yok.
Buna ben geliyorum Murat'ım.
Hop.
Tamam.
Elayja. Kanka alameti alacağım.
G G.
Hadi Necati vur oğlum.
Darladım abi.
Zeki
Hadi
Ultisi yok bunun.
başka yerde gördün mü gir ama şu an görmüyoruz.
Neco.
Şu an girme.
Abi bu adam bir şeyler yapıyor.
Bekle bekle, döndüm sana, döndüm sana, döndüm sana. Elim sende. Elim sende, vur Ömer. Vur lan.
Öldü.
Dikkat et.
Vur oğlum, adamsın. Çok güzel.
Kanka Zek bizde. Zek bizde, sakın girme.
Beyler ben Zek sizde. Biz direkt burada ters rotasyon yapıyoruz. Direkt alacağız kuleyi abi.
Aynen.
Hiç acımayacağız.
O Q'yu görmedin abi. Böyle bir Q olmamış sana.
Kanka gel warding'e çıkıyoruz. Gir iyice ormana. Şuraya ben ward atacağım. Buraya ben atacağım.
Tamam. Bende ward yok zaten. Şey değiştirdim, tarayıcı aldım.
Kassadin midi itti, gelebilir bota falan. Ya da topa.
Bize gelecek yüksek ihtimalle. Topa gelecek mecburen.
Ben alacağım kanka onu.
Ömer kaç buradan. Ömer uza buradan. Ömer uza buradan. O vuracak zaten her türlü. Aynen.
Bak buna.
Çok iyisin. Kaç kardeşim.
Gidiyorum abi, gidiyorum gidiyorum.
Biz dönüyoruz.
Görüyor kanka burayı.
Görüyor lan burayı.
Bura... Nasıl görüyor lan burayı?
T P'm var, ultim bir sak.
Rastgele attı ya muhtemelen.
Bak beni dinle. Ee, Murat'an beni dinle. Çok güçlü geliyorum kanka. altı sıfırım. A D C direkt instant tek yiyecek.
Tamam kanka.
Red'i alıp sizdeyim. Hiç bekletmeyeceğim.
Dive atarız, geliyorum ben de.
Gel abi. Zaten görüşümüz iyi orada. Berk sıçran var mı?
Yok.
Girdim.
Çok erken girdim bu oğlum.
Bayağı erkendi.
Neyse sıkıntı yok. Temizle Berk gitsene. Şakoya.
Ben burada ben burada çok iyiyim.
Ya da itir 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 burayı.
Gireceğim bu arada. İtin farmı, itin farmı, itin farmı.
Ha, ittiriyorum o zaman.
Evet kanka giriyoruz. O Zek orada. Zek'e buraya Eko.
Geldim geldim geldim.
Ben de geldim.
Alıyorum kuleyi üstümde bile.
Düşür abi onları.
Kule üstümde hala.
T P'm var, gerek yok.
Kule üstümde hala.
Tamam kuleyi aldı. Tamam çık orna vur.
Ee, Necati'ye dövdürüyorum. Necati'ye dövdürüyorum onu.
Kastet'in kesmesin. Necati al çok iyi.
Kassadin'den çıktım ben. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Kassadin'le oyaladım.
Tamam çık git aga.
Beni ararken aptal oldu. Çık abi, bitti işimiz. Çık. Çık. Bizim manamız yok bak, Kassadin'in var. Hiç gerek yok dövüşmeye. Süperiz abi.
Evet evet.
<laughs> Nice, let's go. Hemen hemen oradan alameti oynayacağım. Gel, gel. Gel peşime gel.
Yardım buraya. Eko'ya yardım.
Hoppa! Let's go. Nice, nice. Süper, süper.
Çok iyisin.
Süper. Şu an bak psikolojik olarak çöktüler abi adamlar.
Çok iyisin.
<laughs> Dakika kaçta sur veriliyor?
<laughs>
<laughs> Sinirlendi o şimdi.
Rakip jungle geçen sezon master mıymış kanka?
İzle Aynen. <laughs>
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Better Jungle'ırız şimdi.
Geliyorum.
Kanka kötü.
Bağışlarsa Master az kalır.
Ya kötü diyemem kanka ama işte Shaco karşısında Zac çok zayıf bir pick.
Buraya geliyorum.
Çocuk için kötü demeyeceğim yoksa yani asla.
Ben de
Kassadin size döndü. Kassadin size döndü. Ha, bak hataya hiç yer yok abi.
direkt başlıyorum kanka.
Kassadinleri var. Direkt öyle de bitireceğiz.
Aynen.
Şurada bir görüş alayım. Şuraya bir pink ward koyuyorum. Şöyle bir tarıyorum. Siz devam edin. Devam et abi, devam et. Hiç sıkıntı yok.
Koydum arkalarına T P'yi.
T P koydu, T P koydu.
Hiç sıkıntı yok.
Hemen oraya dön. Ona çarpı at. T P yardım.
Güzel, öldü o yine orada.
Öldü. Çok iyi. İttir botu. Botu ittir. Kassadin şurada. Dikkat ama. Tamam, senin zon.
Ee, lane'i ittir. Dur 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 dur.
Senin zon.
Ben buradan girerim içeriye bu arada.
Oraya girme, oraya girme, oraya girme. Bak orası da.
Aynen orası dar. Ben buradan içeriye atlayacağım dive için.
Tamam, Alistar, Alistar sendeyiz.
Ananı s- ya ulti attı.
Ultim yok, ultim yok, ultim yok.
Çıkmaya bak, çıkmaya bak. Burası loot. Burası loot.
Kuleyi aldım.
Neco, Neco oyna. Helal lan Neco, vur.
Helal, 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 helal beyler.
Kuleyi aldım, kuleyi aldım, kuleyi aldım, kuleyi aldım.
Tamam, tamam, devam.
Çıkıyoruz abi inceden, çıkıyoruz abi inceden. Kuleyi bayağı bir agro aldım.
Kassadin'i bana ver, oynarız.
Ultim var, bir daha girerim ben.
Ee, ben mid'e dönüyorum.
Tamam, buraya giriyoruz, buraya gir. Dayla, dayla.
Girdim.
Dayla, dayla.
Ben mid'e dönüyorum. Ben mid'e dönüyorum. Çıktım, orayı saldım.
Zek, zek, zek bak, zek bak. Kassadin, Kassadin'i vur, Kassadin önce.
Kanka ya, zorlamayın lan.
O da öldü, o da öldü. Bunu da kes, Zek'i de kes.
Nice nice.
Nami'ye vur.
Vur lan, dörtte dördüm var. Adamsın lan.
Helal be.
Helal sana. Nice. Çok iyi abi, çok iyi, çok iyi. Elinize sağlık. Olcan öpüyorum gözlerinden.
Eyvallah abi.
Boş geçmedi.
Gözlerinin
Siz oraya vurun. Ben de buradan inhibitöre gireceğim şimdi. Ben de hemen bir resetlenip geliyorum.
Resetlerini bitirelim.
Ben direkt ultiyle geldim. Gelemedim. İtem düşünemedim. İtem düşünüyorum.
<laughs> Ben de on beş gol bekliyorum Clash'te. <laughs> Ver şunu ha. Let's go. Red'i alıyorum. Bitiriyoruz abi. Direkt all mid yapıp açabiliriz. All mid'de açıp gönderebiliriz.
Aynen kanka, bir de açalım.
Ultim var. Ultim var.
Şöyle bir kötü oldu. Kötülük yanı var. Ee, Shaco'yu gösterdik ilk maçtan. Adam direkt bir sonraki maç karşımıza hangi takım gelse gelsin yüksek ihtimal Shaco banlayacaklar.
Beyler mavinin bütün görüşünü aldım ben.
Nami'ye giriyorum buradan.
Top side'dan şey gelecek şuradan.
Selamun aleyküm.
Öldü o.
Devam.
Helal kanka. Aç bir de. Botu açarız zaten.
Zek atladı. Kanka Kayısa da olsun gözünüz. Kayısa'ya bak. Çok iyi, çok iyi. Kenan adamsın sen kanka. Tam istediğimi yapıyorsun şu an.
Ben şeyi gönderdim ya.
Aldım kuleyi, aldım kuleyi, aldım kuleyi.
Zeki vur. Tam Kassel'in solda. Zeki öldür abi. Zeki ölsün.
Kanka ben Kayısa'nın üzerine Necati'yi saldım.
Alamet yok.
<laughs> Kayısa yürüyemedi. Yaklaşma yaklaşma.
Kassel'in solda.
Kasadin yaklaşma kardeşim. Kasadin'i atlıyorum üç iki bir.
Bitirişi.
Bu rapimi ve bitirici. Dedim hip hop.
Hadi bak.
Popülerist. Hop yat aşağı. Nice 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 devam. Vermeyeceğim vermeyeceğim. O shutdown'u alamayacaksın. Vur Murat'an vur Murat'an vur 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 vur. Paramı istiyorlar kardeşim vur. Vur. Q geldiği anda Kayısı ölür. Q geldiği anda Kayısı ölür. Vuruyorum Beyze.
Ölmüyorum.
Vuruyorum Beyze. Beyze vuruyorum. Uyarmıştım dedim. Hayır Beyze vur. Beyze vur. Beyze vur.
Hayır ölüyorum.
<laughs> Nice.
Hayır.
G G.
G C.
Kemal K D A gitti ya.
Aynen K D A bozuldu. <laughs> Oğlum <laughs> rank mı kasıyoruz lan turnuvadayız. K D A gitti. <laughs> Nice'tı.
Ne güzel hiç ölmemiştim ya.
Bossları eledik.
Boş takıma koyduk arkadaşlar.
Bu şaka.
<laughs> Oğlum öyle demeyin lan. Güzel maçtı ya bu arada.